Merhaba Market Günlüğü ailesi. Yeni bir A yüz bir Aktüel Kataloğu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, içeriklerimin devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bugün sizlerle birlikte A yüz birin on Temmuz altı Ağustos tarihleri arasında geçerli olan resmi aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Ürünlerin tamamını sırayla anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Bu haftanın gıda bölümünde yine lezzet dolu seçenekler var. Berona makarna ile başlıyoruz. beş yüz gramlık klasik makarnalardan. Hemen ardından Pastavilla'nın beş yüz gramlık lazanyası dikkat çekiyor. Makarna demişken Kent'in topping sosu sofralarınıza lezzet katabilir. Sirke ihtiyacınız varsa Torku'nun beş litrelik beyaz sirkesi oldukça hesaplı. Aysan'ın altı yüz yetmiş gramlık salatalık turşusu yaz sofralarınızın vazgeçilmezi. Zeytinyağlı sevenler için Tada'nın iki yüz gramlık garnitürlü enginarı güzel bir alternatif. Kayseri mutfağını sevenler için Ziyafe'nin mantısı da raflarda yerini aldı. Hamur işine meraklı olanlar için Pakmaya'nın dokuzlu maya paketi, Sana'nın dört çarpı iki yüz elli gram margarin paketi ve Eriş'in çok amaçlı buğday unu vazgeçilmezler arasında. Kuru yemiş severler için Çerezya'nın çiğ bademi ve kavrulmuş badem içi iki yüz elli gramlık paketlerle geliyor. Tadından tuzlu yer fıstığı ve antep fıstığı da mevcut. Cips keyfi sevenlere Cipso ve Patos'un nachos ile taco çeşitleri sunulmuş. Kahve zamanı diyenler için Türk kahvesi güzel bir seçenek. Yanına Sarıyer gazozu ya da Ben Organik'in yüzde yüz meyve suyu ile eşlik edebilirsiniz. Çikolata ve bisküvi cephesinde Torku'nun tam çikolata ürünü, Cino'nun çilek aromalı kaplamalı gofreti ve Oreo'nun küçük paketi var. Sağlıklı atıştırmalık isteyenler için çok tahıllı patlak ürünü de düşünülmüş. Çocuklara özel meyve aromalı sakız ve tofita yumuşak şekerli sepete eklenebilir. Şimdi geçiyoruz elektronik ürünlere. Toshiba elli beş inçlik dört K Android T V bu haftanın yıldızı. Alternatif arayanlar için High Level kırk üç inçlik bir model de var. Bilgisayar ekipmanlarında Piranha Bluetooth klavye ve mouse seti dikkat çekiyor. Saat meraklılarına Imiki Too Late akıllı saat öneriliyor. Elektrikli ulaşımda Volta'nın V B beş modeli, klasik bisiklet isteyenler içinse yirmi altı jant amortisörlü model geliyor. Bahçe işleri için doksan litrelik el arabası da oldukça pratik. Mutfakta tost severler için English Home T M K elli on tost makinesi, kahvesiz yapamayanlara Braun filtre kahve makinesi, dikiş işleriyle uğraşanlar için ise dikiş makinesi gayet uygun. Yine mutfağa yönelik çelik çaydanlık ve düdüklü tencere seti gibi klasikler unutulmamış. Bebekler için özel ürünler de var. Lastikli pamuk çarşaf, baskılı pike, nevresim takımı gibi ürünler mevcut. Ayrıca sofralar için klasik sofra bezi, temizlikte kullanmak üzere tüy toplayıcı roller de bulunuyor.
Beyaz eşya tarafında set fırınlardan bulaşık makinelerine, çamaşır makinesinden no frost buzdolabına kadar her şey var. Dikiş ve temizlik makineleri arasında Kiwi overlock makinesi ve koltuk yıkama makinesi oldukça dikkat çekici. Dinlenmek isteyenler için Pierre Cardin masaj aleti, kahve severlere Simbon Türk kahve makinesi. Yaz sıcaklarına karşı Kiwi'nin tavan tipi fanı da düşünülen ürünlerden. Ayrıca el blender seti de mutfakta zaman kazandıranlardan. Kampçılar ve macera perestler için Erba dört litrelik çekme karavanda bu katalogta yer alıyor. Sıcak yaz günlerinde serinlemek isteyenler için taşınabilir klima da var. Elektrikli mopedler dikkat çekici. A P M beş üç tekerlekli modeliyle geliyor. Ayrıca A P E C, A P S iki ve S O üç Max gibi gümüş gri ve sade tasarımlı elektrikli mopedler de listede. Benzer şekilde Revolt yüz yirmi beş C C benzinli motosiklet de var. Mutfak gereçlerinde ahşap kulplu emaye sosluklar, Paşabahçe'nin salata kasesi, kayık tabakları ve meşrubat bardakları dikkat çekiyor. Donut desenli mataralar, ışıklı otomatik baharat öğütücüler, borosilikat cam kaseler, tuzluklar ve cezveler de şık detaylar arasında. Dekoratif olarak gold detaylı kristal tepsi de göz alıcı. Araç sahiplerini unutmadılar. Metalize güneşlikler, cam şemsiyeler, su süpürücüler ve CarPlay destekli multimedya sistemleri araç içi konforu arttırıyor. Yine dijital hava kompresörü ve böcek kovucular gibi yazlık ihtiyaçlara da çözüm sunulmuş. Spor yapmayı sevenler için yirmi dokuz jant alüminyum bisiklet de katalogta. Çocuklara özel oyuncaklarda ise at tut, römorklu traktör, canavar kamyon, su tabancası ve Legolu çantalı set gibi eğlenceli alternatifler yer alıyor. Son olarak kitap ve dekorasyon kategorisinde prenses boyama kitabı ve masa duvar saati raflarda yerini almış durumda. Evet, gördüğünüz gibi A yüz bir yine çok geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Herkesin ihtiyacına hitap eden bir şey mutlaka var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki market günlüğü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.